Aile çocuk dinamiği. Aileler çok önemli. Aileler en önemli uzmanlar çocuk için. Ama zaman zaman uzman körlüğü yaşayabiliyorlar. O yüzden yaptığım tüm çalışmalarda çocuğun başarısının ailenin bakış açısının değişmesinden geçtiğinin farkındayım. O yüzden çocukla ben burada çalışırken aynı zamanda aileye mutlaka zaman ayırıyorum ve çocuğun sadece eksik ya da geliştirilmesi gereken yönlerini değil, çocuğun aslında gerçekten güçlü olduğu yönleri öne çıkartıyorum ve aile rahatladığı zaman çocuk ailenin bakış açılarını %100 algılıyor ve algıladığı zaman rahatlıyor. Rahatladığı zaman daha kolay başarıyor ve performansı artıyor. Aile çocuk dinamiğinde ailenin kaygılarını ya da ailenin düşüncelerini fark etmek ve bunları çocuğun gelişimini pozitif yönde etkileyecek şekilde tasarlamak çok önemli oluyor.